video nisaniyəli bölləməzüllü sayın. Balaca bir duyuru eləmək istədim. E, kanalım şey bura girib, nə설 olub izlənmələri ölüb, şey 3-4 ay ola bilər. Üstündən vaxt kesib ki, mənim videolarım izlənmir, keşfətə düşmür. Bunun da səbəbi izlənmə süresi deyə bir şey idi. İzlənmə süresi nədir? Bir izləyicinin nə qədər videoya baxdığı vaxtdır. Yəni ona görə sizdən xahiş edirəm, nə qədərdan bura qədər baxıbsa ilə əgər videoya Videonun sonuna kadar izleyin. Mənə dəstek için zahmet olmasa bir like, bir koment. Bir de videonu sonuna kadar izlemek. Tek bunu yok, her videonu. Öpürüm sizi, Allah'a emanet olun. Salamun aleykum. Bugün yeni bir videonun karşınızdayım. Elimizde T77 turnuva. Ya, yani turnuva oyuncularında görmüşsünüz. Bu bu T77 oldu. Bu T77 bir de Fengbrand Cobra ile oynayacağız. Oh, unutmadan. Başlığa göre başımıza neler gelecek bu ara birini gördüm. Evet çöpte. Tam kafadan. Dışı Bir arkaladı. Biri uzunda da. kişi. Bunun infosu var yoksa uzunda arkasından vuruyor. Üç vurduğu başlayan kimi bomba gibi pis değil. Beychop açsam. Görev başarılı. Tamam, hadi gidelim. Şey yerde yaralandım. Tam kafadan. Gel Düz vurur daha bildiğin düz. Valla t 77 bildiğin düz vurur. Dastay bir de dastay öldü bak. var Girmişti sol taraftaki kire çıkmırdı gözde de ölümeyi bile neyse bir nefer kalıp alırlar da çukurda kaskı be gelmedi bombası Get Allah bilmez. Yerim doğar bilmez. <laughs> Orada ben kalardım da bu B süpteki destek verseydi. Her başarısız. Hadi. <laughs> Bura bomba atsa mən öldüm. Kask uç dedi ya sen kardeşim. Vallahi ben kask uç. <laughs> Geldi. Tam kafadan. Hay Allah. Im. bomba kuruldu Oynan oh, devam edelim Kafa avcısı seri katil. Seri katil. Yani mi? takım kazandı. Sonradan girdi ama 10 kişi vurduk Seri bir şekilde TDS'ine devam edeceğiz TDS'ini lüks elediler. Bilmiyorum niye doğdun yakışıydı da. Lüks villa dağıtağı da bizden. Bu arada indi fikir verem. 142 canıymış. Uzun gelir bu ara. Da. Biri de var uzun. Onu ben çıkmayacağım. İki kişi. işi. Dokuz oda diye. Bunun doğalı var hiç orta şu yedim yo bezetat bomba kuruldu Altızat Ya da Tam kafadan. Geçe. Görev başarılı. Tamam, hadi gidelim. Dört vurdu ona. Pis değil bende. Diyesen yavaş yavaş T77 pointsı olur. <laughs> Krem vereceğim. Hmm. mentik Ara sen yavaş gel ya, ne olur Relax. Çok bomba teyit etmiş etti de. Zaten bir kobra ile. Görün İki kişi. Bir şey Bir Aa yanımda adam var mı? Ne yapıyorsun? <laughs> Yanında adam var mı? Gelip mecbur atmak istiyor. Oradan Allah hamd olsun. Görev <laughs> başarılı. Videonu beğeni, videolar sonuna kadar izleyip destek vermeyi unutmayın. Yine aramayın inşallah her şey yaxşı olacaq. Sadece vaxt lazım. Göşe ya şert ya. En sevdiğim. 3 kişi. kişi. Refleks. Tamam, hadi gidelim. Oyun nasıl gez başladı. 9'a 0 geçeyim. Ölmemeye çalışalım. Çalışacak ki ölmeyeyim. kişi 3 kişi Ya bir şey vurdu Barrett'ten hani Seri katil. Yine seni de için ay Görev başarılı. Hadi gidiyoruz. Ölmemeye çalışalım. Vallahi oyun bu diye bomba atıram pencereden, kirmir. Anı vurdu ya şey. Bu da içinde gizlenen kaçtı daha Allah. Bir anda Kırmızı takım kazandı. 14'e 0. Bir videonun daha da sonuna geldi. İnvanlarım zira atış 4 nano yerdim Özel bir limansu bir de bomba atış mesafesi. Siz de için teşekkür ederim. Like atıp kanala abone olup destek vermeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere Allah'a emanet olun.